Merhabalar, bugün size Moli Dedektif oyununu anlatacağım. Dedektif oyunu gerçekten eğlenceli bir oyun. Dikkat, konsantrasyon ve hafıza gelişimi için oynayabileceğiniz muhteşem bir oyun. İki oyuncu ile oynanabildiği gibi daha fazla kişiyle de oynanabiliyor ve çok zevkli bir oyun. Kutunun içeriğinden bu şekilde mukavva kağıtlar çıkıyor, kartonlar çıkıyor. Ve bunların nasıl dizilmesi gerektiği zaten size şu alt kısımlarda gösteriyor. 9 tane kart var bu şekilde. Mavi taraf kolay tarafı, kırmızı taraf biraz daha zor tarafı. Bu şekilde diziyorsunuz. Aynı zamanda içinden bir zil çıkıyor. Zili orta kısma koyuyorsunuz. Mavi taraf için mavi kartlar 10 ve 20 puan şeklinde devam ediyor. Kırmızı taraf için ise kırmızı kartlar var. Bunlarda da 10, 20, 30 şeklinde devam ediyor. Bu kartları da ben size şöyle göstereyim. Mesela mavi taraf için 10 puan olan örneğin bisiklet. Pardon, motosiklet. Motosikleti ilk bulan hemen basıyor, zile basıyor. Bulduğunu gösterip zile basıyor. Ya da 20 puanın içinde iki tane şekilde var resimler. İki tane şekli de aynı anda bulmanız gerekiyor. Aynı anda bulan yine zile basıyor ve bu şekilde bitiriyor. Kırmızı tarafta ise biraz daha kartların kısmı küçük. Resimler küçük. Bu biraz daha ilerleyen yaşlar için. Benim oğlum 3,5 yaşında ve şu anda mavi kısımda çok güzel oynuyoruz. Her gün oynamak istiyor diyebilirim. Çok zevkli bir oyun ve almanızı tavsiye ederim. 10 puanlık kısımda bu şekilde tekli. 20 puanlık kısımda 2 tane şekili buluyorsunuz. 30 puanlık kısımda bazen 3, bazen 4 tane şekli bulmanız gerekiyor. Ve aynı anda hepsini peş peşe bulup, mesela burada 3 tane 4 tane şekil var, 4 tane şekil var, 4 tane şeklin hepsini aynı anda bulup zile basmanız gerekiyor. En sonunda da bu şekilde bütün kazananların puanları toplanıyor. En çok puanı kim kazandıysa o oyunun galibi gelmiş oluyor. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çocukların dikkat, konsantrasyon ve hafıza gelişimi için dediğim gibi muhteşem bir oyun. Çok da severek oynayacakları bir oyun.